Derbi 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 derbi.
dokuz tane pozisyon seçtik. İlk pozisyonla başlayalım. Marius Muandilmaci'nin sarı kart gördüğü pozisyon. Oosterwolde ile mücadelesinde. Maçın hakemi de bu arada e, Bahattin Hoca, Bahattin Şimşek. VAR'da da Onur Özü Toprak vardı bugün. Onu da belirtelim. Hava topu mücadelesinde.
Ya mesela ben e, bu sarı kartı hani kural dışı kullanılandığında çok doğru buluyorum. Mesela bir önceki bak Galatasaray maçında gösterdiğimiz, şimdi bir İrfan Can'a da yapılan, yani onlara benzer bir pozisyon. Faulü verebilirsin ama hani kart kullanımı için ben bu kollar o zaman omuzun üzerine çıktığı anda, rakibin omuzunun üzerine çıktığı anda o zaman hep kart olacak. Yani şunun hani şu artık açarak kullanmak gibi net sınırlarıyla e, bu sarı kart değerlendirmesi. Yoksa hani bu çok göreceli olur. Yani kimi şu şekilde açtığında geldiğinde, kimi bu şekilde geldiğinde, kimi bu şekilde geldiğinde ve kimi gösterip göstermediğinde bu eylemlerin şekline göre kafalar karışır. Ama buradaki önemli konu, ben Ali Can'a söylemiştim. Bu e, aldığım not on dokuz on dörtte düdüğü çalıyor. Bakın arkadaşlar, bunlar gözden kaçmıyor.
Evet.
Ee, sevgili Bahattin, on dokuz on dörtte düdüğü çalıp oraya doğru yürüyüp sonra on dokuz kırkta, yani yirmi altı saniye sonra bekleyip olay mahalline gittikten sonra bunu Zorbay da yaptı. Kart gösterirseniz bu sefer kafalarda soru işareti. Yani acaba hani yardımcılar söylediğinden ziyade VAR'dan sufle mi geliyor gibi soru işaretleri doğuyor seyredenlerde. Ya bunu eğer faulü görüp bu şekilde değerlendiriyorsunuz, kartınızı bak şimdi direkt çıkartın ya da sonrasında bu kadar zaman geçtikten sonra kart çıkarmayacaksınız. Aldığınız bu sufleyle yapmayın. Çünkü insanlar tedirgin oluyor ve tereddüde düşüyor. Bak dikkat et, yukarıda ilk akışın başından faulü verip geliş anı, geliş şekli hiç kart gösterecekmiş gibi değil. Ve oraya doğru yürüdükten sonra kart gösteriyor. Bak izle.
Evet. Sanki karar tamamlanmış gibi.
Bak geliyor, geliyor, bekle, bekle diyor. İşte sonra hani şimdi belki sen yardımcı hakeminden yardım aldın ama kişiler direkt bunu VAR'a yoğuruyor. Dolayısıyla burada kartınızı bu gibi pozisyonlarda madem göstereceksiniz, net faulü çaldınız, hemen akabinde gösterin, o soru işaretleri ortadan kaldırın.
yirmi beşinci dakika Bennacer İsmail Yüksek e, mücadelesi. Samsunspor serbest vuruşu kullandı. Orada topsuz alanda İsmail'in yerde kaldığı an.
Bu pozisyonda
Şimdi bu pozisyonu kart gerekir mi diye almadık. Bu pozisyon şöyle bak, sezon başından beri söylüyoruz. Futbolcuların, takımların artık bu taktikleri oluyor. Bu gibi ortalanan ceza sahasına toplarda yanlardan veya ön cepheden offside'da bekleyen bir futbolcu rakibine engel olmak için engel olmak için bu taktiği uyguluyor. Yani burada aslına bakarsan darbenin veya işte bu temasın faul olmasa bile offside olması gereken, yani rakiple mücadeleye girdiği ve onu engellediği için gerçekleşecek bir durum olması da söz konusu. Çünkü İsmail'in topun düşeceği bölgeye gitmesini engelliyor. Ama burada yaptığı hareketi faul olarak nitelendirip daha ağır karar direkt serbest vuruş verdiği olduğu için direkt serbest vuruş vermiş. Dolayısıyla bu gibi pozisyonlar daha önce buna benzer goller atıldı, gözden kaçtı, iptal oldu. Çok önemli ve tehlikeli hakemler için bunları bence memorandumda yardımcılarla çok iyi istişare etsinler. Mesela burada faul olarak yakalamışlar ama farz et faullük veya İsmail'in yere düşmesi olmasa birisi bir kafa vursa İsmail o bölgeye gidemeyecek. Yani offside'den kaçan bir pozisyon da olabilir. Ee, mesela zamanında bize şunu söylemişlerdi. Acaba bu olabilir mi diye söyleyeyim. Baraj kurulduğunda barajın arkasına kalecinin önüne geçen offside'da bulunan şeklen bir oyuncuyu serbest vuruş atılmadan uyarabilirsiniz demişlerdi hakem olarak. Bak, serbest vuruş anında top ayaktan çıktığında senin bulunduğun bölge itibariyle kaleciyi engellemen o bu, sonradan yani niye oldu falan deme. Orada durma. Acaba bu gibi pozisyonlar alındığında mesela yardımcı hakem bak bir tanesi bu şekilde offside'de bekliyor. Haberin olsun. Sen de vuruş yapılmadan önce bak dikkat et, top atıldığında engellemek için bir oyuncuyu, bir defansı topun düştüğü bölgeye gitmesine mani olmak için yapacağın hareket cezalandırıl diye uyarmak bundan sonra bu gibi pozisyonların önüne geçer mi diğer maçlar için bence düşünülmesi gereken bir durum.
otuz birinci dakika Bola'nın İrfan Can Kahveci'ye bir e, faulü var hocam. İki oyuncu da yerde kaldı burada.
Aynen e, biraz önce verdiğim örneklere benzer. Yani bir faul var, kol yukarı kalkıyor ama açılmıyor, omuz kısmına geliyor. Hani burada İrfan Can yüzüne gelmiş gibi yapıyor ama hani yüze net gelen bu kural dışı kullanımı şeklinde bir elle elin açılması değil. Faul verilmesini kabul ederim ama kartın olmaması doğru. Şimdi bak, Burada ben Bahattin Şimşek'in ilk pozisyonda kart vermesiyle işte Bitigen'in bir pozisyonda Abdülkerim Bardakçı'nın sarı kart gördüğü pozisyonda vermemesini eleştirmem. İki hakemin iki farklı yorumu, iki farklı maç. Ama bir maç içerisinde sen mesela ilk pozisyonda kartı verdikten sonra ona benzer bir pozisyonda burada vermezsen o zaman ben de derim ki yani hangisi doğru? İşte bir maç içerisindeki standart olayı.
Evet. Peki kırk ikinci dakika. Burada Zeki Yavru pozisyon içerisinde Fenerbahçe sol kanattan atak şekillendirmek isterken
Yani bu bütün e, imkan, yayıncı kuruluşun imkan verdiği şekildeki bütün açılardan baktım, inceledim. Yani hani şöyle bir şey, bazen elin ucuna çarpar top, hani elin o hareketi seni aydınlatır. Ne öyle bir şey var, ne de hani ele çarpması var. Hiçbir hani üç açıdan görmezsin de bir açıdan görürsün yine. Hiçbir açıdan görmedim. Dolayısıyla bu açılardan V A R da muhakkak incelemiştir. Burada ben ele gelen bir top görmedim. Görmüyorum da.
penaltı kararı olmaması sizin açınızdan doğru.
Ele gelen bir top görmeyince doğal olarak öyle.
Doğru. Evet. elli ikinci dakika.
Çünkü top ele gelse mesafe ne olursa olsun o elin açıklığı mesafenin kriterini ortadan kaldırır. Doğal konumda olmaması.
İkinci yarıdayız. Mert Müldür'ün sarı kart gördüğü pozisyon hocam bu.
Doğru bir karar. Sarı kart.
Emre Kılınç'a. Doğru karar. İsmail'in e, Flavien Tait'e yaptığı müdahale hocam. Burada Tait topu saklamak isterken
Ya şimdi burada konuşulacak aslında ben farklı bir şey konuşmak istiyorum. Şimdi burada biz çeşitli açılardan aldığımızda bak çok güzel Alican'ın getirdiği ilk fotoğraf rica edeyim Alican. Bir öncekini getirdiğimiz, hayır hayır. Bir öncekini rica edeyim. Hayır. Arkadan yine. E, evet. Şimdi şöyle bir şey. Burada ben ya hiçbir temas aşağıdan yukarıdan aman sıfır bir temas yok diyemem. Yani burada bir elleri koyması var. Şimdi ben aşağıdan da inceledim, yukarıdan da baktım. Hani ama futbol temaslı oyun. Hani biraz önce nasıl söyledik? Ee, Bitigen'in oynatmasını sorgulamam bir yorumdur. Ama bana göre dizin dize bir darbesi, kontrol altındaki bir topu darbesi var dedim. Şimdi burada da eğer Ellerini koyduğun anda şu şekilde teması sağlıyorsun. Buradan sonra bir itme, bak kolun uzamasıyla bir itme veya arkadan gelip kapalı kolla şarj yaparsan sırtına, omuzunla sırta şarj yapsan da ben buna net bir faul derdim. Aşağıdan da baktım, aşağıdan da ayakların ayaklara yaptığı bir tackle, yani bir faulü gerektirecek müdahale de yok. Yani bu, şunu söyleyeyim, hakemin takdirine giren değerlendirdiği bir faul. Bana göre değil yani. Futbol temas oyunu. Ama hala söylüyorum, o ellerini oraya koyduğunda, ayağını da uzattığında o temas ve o teması gören futbolcunun katkılarıyla bu faul gözükür. Ha bu da da faul yok var diye karışılmaz da. Ha bir madalyonu şimdi öbür tarafına çevirelim. Örneğin bu pozisyonu hani hep derler ya, gerçi hani hiçbir zaman dengeyi bu şekildeki bir örnekle sağlayamazsın. Ben sadece biraz daha hani mücadele dolu bir futbol olması anlamında dillendireceğim. Çok yani klişe bir şey ama aynı hakem olsun, aynı pozisyon olsun, pozisyon ceza sahası içerisinde olsun, değerlendirmesi farklı olur düşüncesindeyim. Yani biraz herhalde futbolu biraz, ama bunu futbolcular da yardım edecek tabii. Yani mesela kendini bırakmayacak veya aynı müdahale İsmail'e yapıldığında İsmail de faul istemeyecek. Pozisyon itibariyle bana bir temas ama basit bir faul olarak görüyorum. Bana göre değil. Şimdi buradan sonrası daha önemli. Şimdi buradan sonrası İsmail bir yardımcı hakemi gösteriyor. Şimdi bu gibi konularda memorandumda sizin yardımcı hakemlerle konuşmanız lazım. Senin verdiğin bir faulü yardımcının desteklemesi görsellik anlamında bak artı olur. İki, eğer yardımcı devam devam veya oyna gibi söz söylemişse, bak söyledi demiyorum, söylemişse ve o anda sen de o faulü çalmışsan onu duyan işte olayın içerisindeki futbolcu veyahut yar, e, kenardaki futbolcular duyduğu için ya bak o böyle böyle yaptı veya işte bayrak kaldırmadı gibi geliyor. Ha söylememişse zaten burada nihai karar hakeme ait. Niye yardımcıyı gösteriyorsunuz? Ama burada yardımcı gösterme nedenleri, yardımcı oyuna devam demişse soru işareti. İşte bunlar hep memorandumda konuşacak şeyler. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Ben pilottan bir fotoğraf istedim. Alican, sana göstermiştim.
Ee, şimdi bu, bu şekilde değil. Biz kapatıyoruz. Yani yardımcı hakemi ortadan... Heh, bravo. Bak şimdi ne olmuş? Pozisyonu görüyor musun? Yardımcı hakem nerede?
Tam orada.
Tam nerede?
Isınan, ısınan Fenerbahçeli futbolcular var hocam orada.
İçinde kaybolmuş.
Evet.
Bak şimdi ben ikinci bir olaya geliyorum. Ya şu yardımcı hakemin arkasında ısındırma olayını artık bak bir şekilde çözüm bulun. Şuradaki bir faul doğru veya hatalı, yardımcı hakemin çevresinde futbolcular sarmış, çembere almış. Onun için içerisinde bak o futbolcuların yanında hakemle iletişime geçmek zorunda kalıyor. Ya bu nasıl bir görüntüdür? O sırada içeriden bir futbolcu koşuyor. Yedek futbolcu. Ya baksana beş kişi bir karar veriyor orada. Bak buna bir önlem alın. Sorun bu. Şimdi dolayısıyla burada hem memorandumda ne konuşulduğu önemli bu gibi pozisyonlarda, hem de faulü değerlendiriyorsak bana göre böyle hani yani çok böyle net yani bir faul kesinlikle diyemiyorum ama hakemin gördüğü açı, görüşü, bu teması, bu ellerini koyması neticesinde verdiği faulü de çok sorgulamam açıkçası.
Bu pozisyonun devamında Emre Kılınç topun başında hocam.
Şimdi bir de şu burada özür dilerim Ali Can'dan da istedim. Biz akışta da görüyoruz. Akışta da hani Hakan'ın vücut dili aslında yani ona göre de faul değil ama yani sakin olun, hakem verdi. Yani bir nihai karar hakemde diyerek bak vücut dili önce sakin olun diyor, bir off çekiyor. Şimdi çok özür dileyerek akışta bak şöyle bir şöyle bir şey yapıyor. Yani bunlara dikkat edin arkadaşlar. Sizin o vücut diliniz verilen bir kararda e, o kararın arkasında hani durup durmamanızdan ziyade alınıp okunur. Altına çok şeyler yazılır. O yüzden dikkat ederseniz daha iyi olur. Ya ki biz şimdi fotoğrafla gösteriyoruz ama akış anında seyretseniz yani şey dersiniz, Hakan e, Yemişken inanmamış bu faule ve bunu o kadar çok belli ediyor ki vücut diliyle der insan.
Evet, bu pozisyonun devamındayız. Emre Kılınç çok dar bir açıdan kaleye gönderdi. Livakovic'in hamlesi, ardından V A R'dan gelen uyarı ve karar gol.
Şimdi şimdi heh, şimdi tam Emre'nin topa vururken e, biz fotoğraf olarak istemiştim. Şöyle ki neden bunu istedim? Bak sondan ikinci oyuncunun hizasında olacağı için yardımcı hakem belki derler ki e, yardımcı hakem neden o golü vermedi? Yardımcı hakem çizgide olmadığı için, sondan ikinci adamı takip ettiği için orada bir metre bile önde olsan o topun net girip çıktığını göremezsin.
Yani yardımcı hakem burada neden VAR'a bıraktılar diye soracaklarsa onun bir günahı yok. Çünkü sondan ikinci adamı takip etmek zorunda. O top içeri girdiği anda da o çizgiyle bulunduğu yer mesafesi bir metre, iki metre neyse o fark bir metre de olsa iki metre de olsa hani çok çok görüş anlamında, net görme anlamında farklılık yaratır. O yüzden günahı yok. Bunu VAR'dan verilmesi doğru. Yani bak burada da aşağıdaki fotoğraf çok güzel arkadaşlar. Bir öncekini koyun lütfen. Harika Alican. Şimdi bak görüyor musun?
Evet.
Yani şöyle düşünelim. beş buçuk metre kale alanının yan çizgisi beş buçuk metre. Dolayısıyla sondan ikinciyi aldıysa ortalama o çizgiyle sondan ikinci adamın mesafesi beş metre. Yani o beş metre çizgiye uzak. Oradan verse Hakan Yemişken golü fal açmış olur. O yüzden karışamaması normal. Ha, topun hızıyla oraya kadar inmesi, etmesi, yani bunlar tabii o anda topa birisi vurur, yine offset'i kaçırabilir. Dolayısıyla bu var. Ama ben şuraya geleceğim. Oldu. VAR'da problem yaşandı. VAR'ın etkin olmadığı bir anda hakemin sahada verdiği karar geçerli.
Evet.
Bakın bir gol diyorsunuz. Yani kırk yılda bir oluyor diyorsunuz ama hani bir golün nelere kadir olduğu biliniyor. Şimdi dolayısıyla şunu söylüyorum. Ya milyon eurolar verip yarı otomatik. Ya lütfen şu gol teknolojisini de bir şekilde halledin ya. Eğer gerçekten teknolojiye bu kadar hani bağımlı kalarak nimetlerinden yararlanmak istiyorsak bari dibine kadar yararlanalım. on milyona yarı otomatik, onun nedir maliyeti? İngiltere kullanıyor. Bak şu pozisyonda, çünkü ne olacak biliyor musun? VAR'da bir problem olsa burada veyahut bak veyahut var var bu pozisyon devam etti. Hemen orta sahada sonuçlandı. Allah'tan sonuçlanınca oyun durdu. VAR devreye girdi, golü verdi. Gitti bu gol oldu. Olmayacak şey değil. Sonra bu gol için o golü iptal edeceksin. Bu golü vereceksin. Arap saçına dönecek her şey. O anda saat olsa gol teknolojisi girdiği anda otomatikman senin saate bilgi geliyor, sinyal geliyor.
Sinyal.
Anlık nasıl offside'i getirmemizin asıl olan nedeni zaman kazanmak. Bu da belki offside kadar değil ama çok önemli bu. Offside hani bu sonuca tesir eden bir olay olduğu için Dolayısıyla hani bu konuda federasyonun ben düşünmesini tavsiye ediyorum.
Bir de daha eski teknoloji hocam. Burada yarı otomatik ilk kez yanılmıyorsam bu Süper Kupa Real Madrid Eintracht Frankfurt, yani bu yaz değil bir önceki yaz. İki yaz önce uygulandı ama gol çizgisi teknolojisi ben anlattığımı hatırlıyorum İtalya Ligi'nde iki bin on beşlerde falan kullanılıyordu gol çizgisi teknolojisi. Yani Premier Lig'de, İtalya'da çok eski bir teknoloji aslında. Yani daha eski bir teknoloji yarı otomatikten.
Yani belki hani bizde çok sık tekrarlanan olaylar neticesinde teknolojik şeyleri kullanmakta tercih ediyoruz ama bazen hani çok ender olsa da belki on beş yirmi maçta bir bu girdi çıktı olayı olsa da o bir golün önemi senin dört beş offside'ı çözüp çözmeme konusundan daha sonuca tesir edecek bir durum, daha vahamet yaratacak bir durum. O yüzden hem zaman kazanımı hem de netlik anlamında bak burada yardımcının vermemesini normal karşılıyoruz çünkü nedenini anlattık. Evet. Son adamda. Son çizgiden uzakta. Ya vardı da bir problem olsa diye.
Dediğiniz gibi V A R'da problem olsaydı, pozisyon devam etseydi.
Bitti. Hakemin kararı.
Bir de ondan sonra bunun arka planı, <laughs> bunun arka planı bir sürü senaryoya.
Geçerli. Oh. O, o arka, arka plan, ön plan, yan plan, üstten, alttan, bütün açılardan o planlar alınır verilirdi. Hiç merak etme.
seksen dördüncü dakika Okan Koç'un sarı kart gördüğü pozisyon hocam. Zaman geçirdiği gerekçesiyle.
Yani işte maçın skoru bir birdi. Dakika seksen üç. Zaman geçirmişse de e, vermiş.
Peki doksan artı beş Holser'in sarı kart gördüğü pozisyon. O da duran oyunda topu dışarı doğru vurdu.
Doğru. Doğru bir kart. Yani sonuçta son dakika bir bir. Yani bir de bu gibi durumlar zaman geçirmekten ziyade e, rakibi tahrik eden durumlar. Yani bu, bu da hesaba katılmalı. O yüzden bu gibi son dakikalarda hani maçın içerisinde bazen o topa vuruluyor, uzaklaştırılıyor, protesto ediyor başka ama bu son dakikalarda bu topun uzaklaştırılması zamanını geçirmekten ziyade bir de tahrik unsuru. Mesela bu bunu maçtan önce çok iyi e, etüt ve analiz etmeleri ve konuşmaları lazım. O durumlarda da e, ekip olarak ne gibi önlemler alacaklar konuşmakta yarar var diye düşünüyorum.
Fatih Şimşek ve ekibiyle ilgili genel ne söylersiniz?
E, genel anlamda başarılı işte o bir tek golden önce biraz önce söylediğim gibi Galatasaray Trabzon maçında nasıl sana göre bana göre yoruma dayalı takdir hakkı. O onu görüp faul verdi. Çok sorgulamam. Görüntü o. Hani bana göre hani çok böyle faulü gerektirecek müdahale değil. Ha şunu söyleyeyim. Tam tersi olsa oynatsa mesela niye faul vermedin diyen de çıkacak. Yani öyle bir pozisyon. Hani bunun yerine de e, Fenerbahçe e, evinde puan kaybediyor. E, hakeme çok hani neden bulunacak skor ve sonuç anlamında bir hatası yok düşüncesindeyim. E, iyi bir maç yönettiğini söyleyebilirim.
Derbi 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 derbi.